Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tasarım argümanı, yani tasarım değil de kötülük argümanı ile özgür irade argümanını, argümanını incele, inceleyeceğiz. Bu arada R'leri fazla söyleyem- söyleyemiyorum. O yüzden fazla yani kusuruma bakmayın. O zaman başlayalım hemen. Şöyle kitabımı da göstereyim. Nigel Warburton. Kötülük sorunu arkadaşlar, kötülük sorunu dediğimiz şey şu şekilde: dünyada neden kötülük var? Şimdi Tanrı sos al, e, yani Tanrı üzerinden gidelim. Tanrı sonsuz merhamet sahibi. Yani bir dakika. Geliyorum. Yani bu argüman bize şuna diyor: kötülük neden var? Dünyada kötülük neden var? Yani bizim bu koca dünyada neden kötülük var içinde? Allah buna neden, ay Tanrı buna neden izin vermiş? Yani Tanrı sonsuz merhamet içindeyse, herkese eşit şekilde, sonsuz şekilde davranıyorsa neden e, bize, yani savaştaki kardeşlerimize, mesela örneğin Filistin, neden onlara yani kötülük vermiş? Sebebi ne? Bize vermemiş, niye onlara vermiş? Ya da neden dünyada kötülük var gibi kavramları açıklıyor. Bunun da cevabını şu şekilde cevap veriliyor arkadaşlar. Yani şu şekilde verilebilir. İki çeşit örneği var. Bir, birincisi Allah bize bu dünya geçici olduğunu söylüyor. Eğer bu dünya geçici, yani herkes geçici olarak dünyaya geliyor. Ama bu da çok yetersiz bir argüman olarak kalabilir. Ee, dünyada bu geçici dünya, yani bu dünyada azap çekebiliriz ama diğer dünyada, yani cennet ala meyh cennette, orada yani cennete gideceğiz. Müslümanlar cennete gidecek ya da Hristiyanlar cennete gideceğiz diyebiliriz. Bir ikincisi de özgür irade dediğimiz imtihan meselesi var. Al, e, Tanrı bize özgür irade vermiş, akıl vermiş. Hayra, hayvanda da akıl var ama kullanamıyor. Bize hem kullanabilmeyi hem de güzel bir vücut vermiş. Yani elimiz ayağımız güzel çalışıyor. Kendimiz kontrol edebiliyoruz. Hayvanlarda da öyle ama kendi akıllarıyla şey yapamıyorlar, işte kendini yönetemiyorlar. Biz de bunun üzerine kendi irademiz var, e, imtihanımız var. Özgür irademiz var. Yani eğer bu dünyada kötülük yaparsak kendi aklımızla yapıyoruz. Karşı, tan, Tanrı buna hiçbir şekilde karşılamıyor. Yani karışmıyor. Nedeni ise çünkü imtihan dediğimiz bir şey var. Al, e, Tanrı bize önceden bir imtihan hazırlıyor, sınav hazırlıyor diyelim. Bu sınavı yani geçebilmek için, yani geçiyoruz. Bu sınavı geçebilmek için o yüzden şey yapıyoruz. Ayrıca şu şekilde de yorumlanabilir kötülük problemi. Özgür imtihan probleminde de sınav şeklinde yaşıyor ama bunun da cevabı şu şekilde. Eğer sınav her şey herkes eşit şekilde başlıyorsa sınava, yani herkes eşit şekilde girmesi lazım bu sınava. Neden hiç kimse eşit şekilde girmiyor bu sınava? Çünkü mesela biz şey deriz, e, sınav şöyle bir şeydir. Herkes sınava eşit olarak girer. Bunu gerçek sınav olarak algılayan kişiler var. Yani şöyle denebilir. Mesela ben bir maymun bir fil var. O file desem ki git şu ağaca çık desem. Yani olmaz. Maymuna desem hemen çıkar. Her şey, herkesin farklı imtihanları olabilir. Bunun da şeyi o. Mesela ee, biz bu imtihanı yaşıyorsak, biz bu sınavı yaşıyorsak ge- gerçek yani gerçek dünya, sonsuz bir dünya var cennette. Yani o dünyada da çok e, iyilik içinde yaşayacağız. İyilik karşısında yaşayacağız. Bu şekilde tanımlanabilir iyilik karşısında yaşamak. Ayrıca e, özgür irade çok yani zerafetlidir arkadaşlar. Tek bize verilmiştir. İnsanda vardır akıl. Özgür irade savunucu diye bir şey var. Özgür iradenin sa- savunusunun eleştirisi şu şekilde. Ee, şöyle göstereyim ama. Arkadaşlar hep iki şekilde yorumlanabilir bu. Şimdi Nigel Warburton'un yaptığı bu kitapta tam altını okuyamıyorum öyle diyorum. Şimdi biz e, insanlar eğer bir imtihan içindeysek çok fazla kötülük yapmamaya problem problem programlar <laughs> artık onu nasıl denebiliyorsa R'leri söyleyemiyorum pardon arkadaşlar. Nasıl programlanabiliyorsa öyle şekil programlandırdık. Mesela bir yazılımcı bir şeyi kodluyor. Bunu önceden biliyor. Biz de Tanrı tarafından önceden kodlanıp ee, hani çok fazla kötülük yapmamaya şey e, programlanabilirdik. Yani acayip kötülük yapmamaya programlanabilirdik diyebiliriz. Ama şimdi şöyle bir şey var. Allah bizim imtihanımıza, sınavımıza karışırsa yani der ki mesela neden bunu yapmadım? Mesela şey diyorlar. Neden biz hemen cehenneme gitmiyoruz? Niye bu dünyada kalıyoruz? Ee, Allah bizim ne yapacağımızı görüyor. Herkesi şey yapıyor ya da Tanrı bunu hepsini biliyor bizim ne yapacağımızı. Her şekilde meydana seriyor. Yani şöyle diyeyim arkadaşlar, size daha açık bir örnek vereyim. Şimdi sizin bir tane oyuncağınız var. Oyuncak Şöyle sürüklüyorsunuz, nereye gideceğinizi biliyorsunuz yani açıkça fark edebiliyorsunuz. Bunu e, şey olarak düşün, Tanrı problemi de yapın. Sen dersin ki şimdi Allah'a, Tanrı'ya, ben bunların hiçbirinin zevkini yapamadım. Mesela zina yaptım diyelim. Ben bunun zevkini alamadım Tanrım. Neden beni hemen cehenneme gönderiyorsun? Bunu deriz. Ama mesela ilk önce bunun zevkini yaşayıp sonra dersek evet Allah'ım ben bunu yaptım deriz ya da Tanrı. Şimdi bu şekilde şey yapabiliriz. Programlama konusunda da önceden kötülü, kötülüğe çok acayip programlama konusunda şu şekilde cevaplayabiliriz. Allah her şeyi özgür şekilde yaratmıştır arkadaşlar. Mesela her şeye özgür bir şekilde yaratmıştır. Hiç kimse şey yapamaz. Yani biz onun kudreti, onun merhameti karşısında şey yapabiliriz. Şimdi biz bu önceden programlanabilir olsaydık, bizim mesela önceden yapacağımız şeyler diyelim çok kötü bir şey. Beş, e, mesela zina yapıyor ya da hmm, ne desek birinin malını ça- çalıyormuş, çalıyoruz, çırpıyoruz gibi şeyler. Biz bu çok kötü bir şey diyelim. Biz bunun tadını çıkaramadık. Kötülüğün tadını çıkaramadık. E, bu da bir şeyin içine giriyor. O zaman bu da olabiliyor. Şimdi size başka örnekler vereyim arkadaşlar. Hı. Şimdi doğal yön- kötülükler diyor. Doğal, doğal kötülüğü. Arkadaşlar doğal kötülük. Aslında bu özgür irade ile alakalı bir video da biz bunu da yapalım hadi. Şimdi arkadaşlar doğal kötülük diye bir şey vardır. Mesela neden bize herkes doğada ayılar, arılar çok eziyet çekiyor? Neden hepsi aynı şekilde değil? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey değil. Ee, ilk önce bir tane şey var. Yani herkes e, ins- insana akıl veremediği için. Yani Allah bize akıl vermiş ama onlara vermemiş. Yani onlar hiçbir şekilde mesul değildir yani bu kötülükten. Onlar zaten Allah'ın hiçbir şey olmayacaklar yani öldükleri zaman. Ee, bu da şey demek yani biz e, Allah bizi onlara yetiştirmiş ama yine de onların faydalarını verecek arkadaşlar. Allah bizi görüyor. Mesela biz şu an hangi yani her böceğin üstünde gözümüz var mı? Onu da bilmiyoruz açıkçası. Şimdi arkadaşlar özgür irade şöyle. Mesela bize akıl veren bir Allah, yani Allah bize akıl vermiş. Bu da imtihana gidiyor. Şimdi sonsuz kötülük çok kötü bir şey diyebiliriz. Yani akıl şöyle düşünelim arkadaşlar. Özgür irade. Kendimizi yüzde yüz kendimizi yönetebiliyoruz. Allah bu imtihana karışamaz. Ama şöyle bir şey de var. Ee, imtihana karışma mevzusu. Mesela ebabil kuşlarını neden gönderdi? Ya da Yunus'un ağzından neden çıkarttı gibi şeyler söylüyorlar. Ee, bunun cevabı şey olabilir. Mesela bir tane örnek vereyim. Allah neden ee, Kötülüğe, yani kendi Kabe'sini korudu. Mesela Hazreti Muhammed orada e, koruyamayacaktı kendi Kabe'si, Allah'ın Kabe'sini pardon. Buna karıştı Allah. Fil suresi var denir. Şimdi arkadaşlar kendi e, Allah Kabe'sini yani içine girmişler. Yani çok fazla ileriye gitmişler. Biz bunu programlama şeklinde de söyleyebiliriz. Çok fazla ileriye gitmişler. Allah buna karışmış yine. Yani çünkü kendi Kabe'sini, sizin evinizi birisi yıksa yine şey yapar. Kendi Kabe'sini yıktı, yık, yıkacakları için böyle yani Müslümanların hiç çaresi kalmamış. Mesela orada Allah ebabil kuşlarını göndermeseydi şu an Allah muhafaza biz İslam'ı bilmeyecektik. Anlatabiliyor muyum? Özgür irade de kendi özgür irademiz var. Şimdi Hazreti Yunus olayına gelirsek Allah neden onu e, imtihanı bozdu? Al, arkadaşlar ilk önce Allah onun imtihanı bozmadı. Ona bir mucize yarattı. Allah'ın izniyle biz nasıl ayı ikiye yarıyor e, şey falan diyoruz ya. Allah ona da bir mucize verdi. Şimdi tek Hazreti Yunus'un imtihanına karıştı iyiliği için, bu bir. Diğer insanların şeyine karışılmadı. Yani imtihanı bozmak şudur arkadaşlar. Mesela iki kişi var ortada. Birisinin imtihanını bozacaksın ama diğer kişi de bozulur. Bu sefer hiçbir şey diyemeyiz. Ama ayı mesela Hazreti öyle yani Hazreti Yunus öyle. Hazreti Muhammed ayı ikiye bölüyor. Şu, şu şekilde yorumlanabilir arkadaşlar. Ayı ikiye yardığı için e, bu Allah'ın mucizesi. Mesela Allah'a dua ediyor e, Hazreti Muhammed ellerini açıp. Bu da Allah'ın kelamını, mucizelerini gösteriyor. Yani Allah buna izin vermiş ki Hazreti Muhammed yapmış. Yoksa yapamazdı. Kendi gücü değildi. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde yorumlayabiliriz arkadaşlar. İnşallah sizin ee, için güzel bir video olmuştur. Sevgilerle, saygılarla. Görüşürüz.